Merhaba değerli takipçilerimiz, Memurlarnet YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine birçok personel alım ilanıyla karşınızdayız. Bugün 3 ilanımız var arkadaşlar. 3 kamu kurumu toplamda 257 personel almak için ilana çıktı. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Et ve Süt Kurumu ve Ankara Çankaya Belediyesi olmak üzere 3 kurumdan ilan sunacağız sizlere. Dilerseniz videomuza başlayalım. Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Et ve Süt Kurumu'nun ilanlarında daimi işçi alımı yapacağı için KPSS şartı yok arkadaşlar. Ama Ankara Çankaya Belediyesi zabıta alımı yapacağı için zabıta alımında KPSS şartı vardır. Bunu hatırlatalım ve videomuza devam edelim. Mersin Büyükşehir Belediyesi toplam 137 işçi alacak arkadaşlar. Personel alım şartlarına bakalım. En az ilköğretim mezunu olmak, Mersin'de ikamet ediyor olmak, herhangi bir sağlık sorununun bulunmaması gerek gibi Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin personel alım şartları var. Bu ilanın son başvuru tarihi 26 Haziran 2021. Bir diğer kurumumuz olan Et ve Süt Kurumu 40 işçi alacak. Bu ilanın şartlarında ise İşkur üzerinden başvuru yapacaksınız veya Alo 170 hattı üzerinden başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Et ve Süt Kurumu ilanının son başvuru tarihi 28 Haziran 2021. Son ilanımız olan, yani KPSS ile alım yapılacak olan Çankaya Belediyesi ilanına bakalım. 80 zabıta memuru alacak. Zabıta alım şartları 2020 KPSS P3, P93 ve P94 puan türlerinden en az 75 puan alan adaylar ilana başvuru yapabilir arkadaşlar. Erkek adaylarda askerlik şartı vardır. Askerlikle ilişkiyi bulunmamak, ya askerliğini yapmış olacak ya tecilli olacak gibi şartları var. En az B sınıfı sürücü belgesi gerekmekte Çankaya Belediyesi zabıta alım için. Erkeklerde en az 1.67, kadınlarda ise en az 1.60 boy şartı var arkadaşlar Çankaya Belediyesi zabıta alımı için. Zabıta alımının son başvuru tarihi ise 17 Eylül 2021. Toparlayacak olursak arkadaşlar, Ankara Çankaya Belediyesi 2020 KPSS puan türüne göre personel alımı yaparken Et ve Süt Kurumu ve Mersin Büyükşehir Belediyesi daimi işçi alacağı için KPSS şartı aramıyordu. Bunu bir kez daha altını çizmiş olalım. Bu ve bunun gibi birçok personel alım ilanı görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz.